Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere yine aynı şekilde bir tane daha site tanıtacağım. Ama bu site diğerlerinden farklı olarak çok daha rahat bir şekilde abone kasabileceğimiz bir site. Zaten başlıktan da anladığınız üzere bu sitede 1000 aboneyi çok daha hızlı bir şekilde geçebileceksiniz bu siteyi kullanarak. Şimdi sitemize geçiş yapalım. Sitemizin ismi youlikehits.com olarak geçiyor. Zaten açıklamaya da linkini bırakacağım. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Yabancı bir site, Türklerin bir sitesi değil fakat gayet işe yarayan bir site. Gördüğünüz gibi ana ekranı bu şekilde, giriş ekranı bu şekilde. Burada da yapılan etkinlikler var. İşte YouTube izlenmesi, YouTube beğenisi, YouTube abonesi, işte TikTok aboneleri, beğenileri, Twitter'dır, SoundCloud'dur, web sitedir vesairedir. Bin bir çeşit hepsi var arkadaşlar. İstediğinizi kullanabilirsiniz ama ben genellikle burayı YouTube abone olarak kullanıyorum. Yani YouTube'a abone olsunlar diye kullanıyorum ve sadece bugün içerisinde 30 tane 40 tane abone kazandım buradan. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde zaten 2050 aboneye falan ulaşmış olurum diye düşünüyorum. Bu site bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi burada ekstradan işte neden You Like It'i seçmeliyiz vesaire gibi açıklamaları, anlatmaları var. İşte ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar giriş yapabilmek için login, kayıt olmak için sign up diyeceksiniz. Sign up'a tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde çok basit bir ekran çıkıyor. Mailinizi, kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazıp kayıt oluyorsunuz. Bu kadar basit. Aşağıya linki bırakacağım. Linke tıklayıp kaydınızı yapıp ondan sonra kredi kasmaya başlayabileceksiniz. Ben şimdi hesabıma giriş yapayım. Geri kalanı da arkadaşlar sitenin içerisinde sizlere anlatayım. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık. Sitenin ana ekranı bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada kazandığımız puanlar yazıyor. İsterseniz puan satın alabiliyorsunuz. Onun haricinde aşağı tarafında bugün ne kadar etkinlik yapmışız onlar yazıyor ve bu etkinlikler sonucunda bonus alabiliyorsunuz. Ben bugün 51 tane etkinlik yapmışım ve 50 etkinlik üzerine artı 50 puan veriyor. Hatta hazır girmişken bunu da alalım. Claim diyorsunuz ve direkt alıyorsunuz. Tekrardan back home diyelim. Sonrasında sadece bununla bitmiyor arkadaşlar. İşte 100 hit'e çıktığınızda 200 bonus veriyor. Ondan sonra işte 200 hit'e çıktığınız zaman, 200 etkinliğe çıktığınız zaman daha fazlasını veriyor. Bu şekilde devam ediyor. Sitenin bu açıdan çok büyük artısı var. Sürekli bonus toplayabiliyorsunuz. Yani bir yandan siz kendiniz de kredi kasabiliyorsunuz. Zaten önceki videolarımı izlediyseniz kredi kasma mantığını çözmüşsünüzdür. Yine aynı şekilde burada da kredi kasabiliyorsunuz ama buranın bonusları diğer sitelere göre biraz daha iyi. Hemen sağ tarafta referans kısmı var arkadaşlar. Buradaki referans kısmını kullanarak arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz. Hemen aşağı tarafta Top Hits Today var. Bugün kim ne kadar etkinlik yapmış? İlk 10 kişiyi gösteriyor bize. 517'ye kadar etkinlik yapan var bugün. Bu gerçekten bayağı yüksek bir rakam. Yani ben şöyle diyeyim, 51 etkinlik yaparak bugün 30 aboneye yakın kazandım. Ki bunun 10 katını yapsam bugün içerisinde sadece 300 abone kazanacaktım. Yani burada ne kadar çok etkinlik yaparsanız o kadar çok abone kazanırsınız. Özellikle bu 1000 abone 4000 saat barajını geçebilmek için bu bizim açımızdan çok çok iyi bir şey arkadaşlar.
Rahatlıkla 1000 aboneyi bu siteyle geçebilirsiniz. Belki bir hafta bile sürebilir. Hemen yukarı doğru çıkalım. Diğer kısımlardan bahsedelim. Burası ana ekran kısmıydı. Hemen yan tarafında Earn Points yazıyor. Yani puan kazanabileceğimiz, kredi kazanabileceğimiz kısımlar. Burada Daily Bonus Points var. Hemen aşağıda gösterdiğim o bonus aldığımız kısım. Twitter kısmına geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yan tarafa bir sayfa daha açılıyor. Bu sayfada işte takipçi, like ve retweet olarak çıkıyor. Bunlara tıkladığınızda bunları buraya ekleyen kişilere gidip like atıp puan kazanabiliyorsunuz. Veya Instagram'da aynı şekilde takip ve beğeni var. YouTube'a gelelim. Biz YouTube üzerinden gösterelim. Zaten burada binbir çeşit gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı farklı seçenekler var. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz puan kazanabilmek için. Biz YouTube'a gelelim. Diyelim ki burada likes, mesela beğeni tuşuna tıklayalım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya videolarını koyan insanlar var. Bu videolarda beğeni yaptıkça biz kredi kazanıyoruz. Misal en baştakine tıklayalım. Like'a tıkladık. Ondan sonrasında bizim karşımıza bir ekran açılacak. Bu ekranda arkadaşlar like video diyeceğiz. Dedikten sonra direkt YouTube ekranına aktarıyor bizi. Farklı bir ekrana aktarmıyor. Burada beğeni tuşuna tıklıyoruz. Videosunu beğendik ve kapattık sayfayı. Sonrasında burada onayla diyoruz. Onayla dedikten sonra biraz daha bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bekledik ve az önce yazıyı gördüyseniz bize bir 33 puan daha eklendi. Ben tabii bir yandan abone de geldiği için puanım bir yükseliyor, bir düşüyor. Bu kadar basit. Kişilerin gidip videolarını beğenip puan kasabiliyorsunuz veya videolarını izleyip abone olarak vesaire. Burada gördüğünüz gibi binbir çeşit seçenek var. Bunlardan puan kazanıyorsunuz. Bu puanları nasıl kullanacağız derseniz hemen Earn Points'in yanında Add Edit Site yazıyor. Yani site ekleme kısmı yazıyor arkadaşlar. Burada YouTube'a geliyoruz ve Subscribe seçeneğine tıklıyoruz. Bu abone olmak için. Ben bir abone başına 45 veriyorum arkadaşlar. İsterseniz izleme mi eklemek istiyorsunuz? Views'e tıklıyorsunuz. Views'e tıkladıktan sonra buraya hangi videoyu istiyorsanız o videoyu ekliyorsunuz. Ufacık bir bu kısmı da göstereyim size. Gelelim kanalımıza. Misal son videomuzun buraya eklemek istiyoruz. Tıkladık. Buradan bağlantıyı kopyaladık. Geldik buraya arkadaşlar. Videomuzu yapıştırdık. Add video diyoruz. Dedikten sonra bu şekilde gösteriyor. Yani doğru mu yanlış mı onu da onaylattırıyor size. Aşağı tarafta diyorsunuz ki yes add video diyorsunuz. Çünkü doğru video. Ekle diyorsunuz. Ekle dedikten sonra birazcık bekletiyor sizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit bir şekilde eklendi. Manage YouTube dediğiniz zaman da burada bu seçeneklere bakabiliyorsunuz. Şu anda burası off. Biz videomuzu ekledik. <clears throat> Off seçeneği de, yani off derken şu manaya geliyor. Buraya payout kısmı var arkadaşlar. Yani ne kadar puan vereceğini soruyor size. Bu izlenme, bu da beğeni. Diyelim ki ben izlenmeye Ne kadar vereyim? 20 puan vereceğim. 130 saniye boyunca izlenecek. Burada verdiğim puana göre de artıyor. Yani 130 saniye boyunca izlenecek demek 2 dakika 10 saniye boyunca izlenecek. 20 puan buna veriyorum. Beğeni kısmına geldim. Beğeni kısmına da 10 puan veriyorum. Ne kadar düşük verirsem o kadar geç eklenir. Ne kadar yüksek verirsem o kadar hızlı eklenir. Onu da söyleyeyim. Okey diyorum ve buraya bunu da eklemiş oldum. Böylelikle ne olmuş olacak? Ben buraya videomu da ekledim. Artık benim videom izlenme de alacak, beğeni de alacak. Bu da benim 4000 saatimi etki edecek. Ama ben genellikle bu siteyi abone için kullandığımdan dolayı herhangi bir video eklemiyorum. Daha önceki tanıttığım sitelerde videolarım mevcut. Oradan izlenmelerim geliyor. O yüzden şu anlık bunu remove deyip kaldıracağım. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Discord, TikTok vesaire istediğinizi ekleyebilirsiniz. İsterseniz Instagram'da ekleyebilirsiniz. Activity kısmına geldiğiniz zaman da arkadaşlar direkt tıklıyorsunuz ve bugünkü yaptığınız aktiviteler gözüküyor. Gördüğünüz gibi işte you like 15 scary bilmem ne bilmem ne videosunu beğendiniz diyor işte. Veya işte Passik diye birisi benim kanalıma abone olmuş. Buradan abone olan kişileri de takip edebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bu da kanıt oluyor aslında bir nevi. 3 dakika önce birisi Pastik adında birisi benim kanalıma abone olmuş. İşte 9 dakika önce Savat D diye birisi abone olmuş. Buradan kimler abone olduğunu da takip edebiliyorsunuz. Yan tarafta referans kısmı var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi referanslarınızı yükselterek, yani arkadaşlarınızı buraya davet ederek her gelen arkadaşınız için 300 puan kazanıyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar referanslarınızın kazandığı puanlardan da puan kazanıyorsunuz. Misal diyelim ki 2500 puan kazanmış benim referansım. Bana 250 puan geliyor. İşte ne kadar puan kazanıyorsa onun %10'u bana da geliyor. Hemen yan tarafında Buy Points kısmı var arkadaşlar. Buradan puan satın alabiliyorsunuz ama çok önermiyorum. Çünkü yabancı site olduğu için birazcık fiyatlar tuzlu. Gördüğünüz gibi misal en yüksek 345.000 puan alabiliyorsunuz fakat 600 dolar ödemeniz gerekiyor. En düşük de 2500 puan alabiliyorsunuz ve 10 dolar ödemeniz gerekiyor. Burada da 2500 puan artı 2 günlük premium üye geliyor. Onun haricinde support kısmı var. Support kısmına tıkladığınız zaman sizi farklı bir siteye aktarıyor. Ve bu sitede hangi konuyla ilgili yardım istiyorsanız oraya tıklayıp yardımınızı söylüyorsunuz, dile getiriyorsunuz, araştırabiliyorsunuz. Veya diyelim ki herhangi bir yere tıklamadan direkt buraya gelip yazınızı yazıp ortadaki kısma sorunuzu yazıp sorunuzu çözebiliyorsunuz. Site aslında çok kapsamlı, çoğu yönden iyi bir site. Bizim için bayağı artı sağlıyor ve 1000 abone barajını geçmemiz için çok çok kolaylık sağlıyor. Çok basit bir arayüzü var, çok basit kullanabiliyorsunuz. Bence abone barajını geçebilmek için size gayet destekçi olabilecek sitelerden bir tanesi. Aşağıya dediğim gibi açıklama kısmına linkini bırakıyorum arkadaşlar. O kısımdan linke tıklayıp siteye kayıt olup size puan kazanmaya başlayabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.